Hadi bir, iki, üç. Merhaba.
Orası.
Emir Efe merhaba.
Merhaba.
Hadi bakalım. bir, iki, üç. Emir Efe geliyor. Hoppa.
Çok hızlı kaldım burada.
Hadi bakalım. Şimdi merdivenleri sayarak çıkalım.
O da bir sağ ayak çekelim.
Hadi bakalım.
Bir,
Evet.
iki, bir, dört, beş,
Evet. üç, dört, beş, altı.
dört, altı,
Şimdi maviden mi kayacaksın?
ona kalacağım.
Hadi bakalım.
Bağırsak.
Maviden mi kayacağım?
Şey bağırsak.
İyi tamam.
Beni bulmuş.
Hangisinden kay?
Bura bulmuş.
Aa. Hangisinden kayacaksın? Mavi mi turuncu mu?
Şey, bak, evet. Kalemi arak. Kalemi parka gitmiş.
Allah Allah. Zeynep kalemle parka mı gitmiş?
Evet, parka gitmiş kalemi.
Allah Allah. Ne zaman gitmiş?
Hani bulmuş. Bak bulmuş.
Allah Allah. Benim niye haberim yok?
Bak, şurada bulmuş, şurada bulmuş.
Aa, enteresan. <coughs>
Şurada. Şuna deniyor. Şuna deniyor.
Onlar dönüyor.
Ne deniyor?
Anladım. O zaman şimdi bir, iki, üç deyip tekrar mı kayalım?
Evet.
Hadi bakalım başla.
Uzak. Bir bakacağız.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben yine kaydım. <laughs> Hadi bakalım.
Bak.
Yine sayacak mıyız?
Bak. Bak şu. Aa!
Aa! Orada ne var? Oraya canavar ayağı mı değmiş?
Yanılmaya yardım
Dinozor ayağı mı değmiş? Ne ayağı o?
Bir ocak ayağı.
O oyuncak dinozor ayağı mı?
Evet, ocak ayak.
Oyuncak ayak. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört, beş.
Yaşasın. Yupi.
Ben de şuradan çekiyorum.
Yine mi bir, iki, üç yapacağız?
Bir, iki, üç. Bir bakacağız.
Merhaba arkadaşlar. Hep merhaba, hep merhaba.
Ben kadar kankayım.
<laughs> Arkadaşlarını çok mu seviyorsun sen?
Ve
<coughs>
kasım şeyimi giydim. Edenleri giydim.
Evet, hava soğuk olduğu için şapkamızı ve eldivenlerimizi giydik.
Ve arkadaşlar koçumu giydim babaya.
<coughs> Şimşek McQueen montumuzu giydik. Evet. Hop.
Kırmızı kaldık, çocuk kaldık, mavi kaldık.
Uzun süredir dışarı çıkmıyorduk değil mi? Dışarıda virüsler olduğu için uzun süredir çıkmıyorduk değil mi oğlum?
Hiç ses yok.
Şimdi virüsler gitmiş bugün.
İnsan bugün gitmiş.
Ama biz yine dikkatli olalım değil mi?
Hep dikkatli olalım.
Evet.
Isar kalmasın diye.
Temiz temiz üstümüzü sıkı sıkı giyelim. Hasta da olmayalım.
Sonra ısrar kalmasın.
Sonra doktora gideriz değil mi?
Et oturup gidelim.
Evet. Hadi bakalım.
Bir arkadaşlar masamı giydim.
<laughs>
Eyvallah giydim.
Üstünü giydin, eldivenlerini giydin. Başka?
Botumu giydim.
Montunu giydin.
Kısışlarımı giydim.
Evet, şapkamızı giydik. Ayakkabımızı, botumuzu da giydik. Hop.
Çok ısı kaldım.
Çok güzel oldu. Orada ne var?
Orada bir su çiziyor.
Bu da mı? Bu da mı dinozor ayağı?
Bir burada o hoca ayağı. Bu da kaçırdı ayağı.
Buradaki ne ayağı?
Kaçırdı ayağı.
Sadece dinozor ayağı mı bu?
Hayır, kaçırdı ayağı.
Ha, gerçek dinozor ayağı. Tatraval.
Bir de küçük hoca ayağı.
Ha. Anladım. Tatravalliye de binelim diyorsun. Hadi bakalım. Hop. Vala. Hop.
Ben küçük ama çok seviyorum.
Evet, çok güzel. Hop. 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 Seviyor musun sen parkı?
Bakın çok seviyorum.
Parkı her çocuk sever.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi oradan sıkacağım.
<coughs> Oradan çıkabilecek misin sen?
İki güzel. Önce tuttum.
Hadi bir dene bakalım.
Ve tuttum.
Evet. Emir Efe şu an tırmanıyor. Hadi bakalım yapabilecek mi?
Şuradan temizliyorum.
Evet, Emir zorlu parkurdan tırmanır gibi tırmanıyor.
Et temizliyorum şuradan.
Evet, şu an biraz zorlanıyorsun.
Yardım et.
Yardım et. Hop.
Oradan.
Hadi bakalım. Aa, evet, çıktık.
Çatı. Çatı.
Çıktık. Şimdi kayacak mıyız?
Çatı. Çatı.
Ha, o çatı, evet, o çatı. Aa, şapkan düştü. Şapkan düştü. Şapkanı al ver bana. Tamam, şapkanı al ver bana.
Neyse. Çatı.
Of, saçlar da çıktı ortaya.
Sıfır. Ne çatı?
Saçlara bak. <laughs> Hoppala. Oy.
Gel.
Hadi sayıyor muyuz yine?
Şurada.
Sayıyor muyuz yine?
Kırmızı yasak. Ama bunlar yasak değil.
Evet, kırmızı yasak. Çünkü kırmızı yaş olmuş. Bunlar yaş değil. Bunlar kuru. O yüzden bunlar yaş.
E bunlar bunu.
Evet, bunlar yasak değil.
Bunlar yasak değil.
Evet.
Ama o kırmızı yasak.
Evet, kırmızı yasak. Hadi bakalım. Oo.
Ama bunlar yasak değil.
Evet. Emir Efe geliyor.
Bunlar yasak değil.
Bunlar yasak değil. Şimşek McQueen montuyla beraber Emir Efe.
Ve arkadaşlar usumu yedim, usumu yedim, hepsini yedim.
Botumuzu giydik.
Bu sonrası yedim.
Sıkı sıkı giyindik. Parka geldik.
Ama o düşü baba adını arkadaşlar.
Evet. Evet, bu düştü. Bu pislendi. Baba aldı.
Ondan sonra gireriz.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi bakalım. Hadi şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap.
Gözünü arkadaşlar.
Bay bay.
Ama ben ne kadar kalkacağım?
Tamam, sen bir daha kay. Arkadaşlara görüşürüz. Bay bay dedik. Emir Efe heyecanla vincin ağzını kesmesini bekliyor. Evet, bir tane kesildi.
Bekliyorum. Hadi.
Evet, yaşlanan, kuruyan ağaçları kesiyor vinç, değil mi? Emir Efe heyecanla izliyor. Emir Efe vinç, traktör, kepçe videolarını çok sevdiği için arkadaşlar yolda giderken parkta biz böyle bir görüntüye rastladık. Çekmek istedik sizin için de. Umarım hoşunuza gider. Emir Efe'yi gördüğünüz gibi heyecanla.
<laughs> Emir Efe gel bu tarafa, buradan daha rahat görürsün. Emir gel bu tarafa, buradan daha rahat görürsün. Gel oğlum. Bak bak bak, yukarı bak, yukarı. Gördün mü? Bak kocaman ağacı kesti. Evet, ağaçlar bir bir düşüyor. Ağaçları kırıyorlar. Emir Efe heyecanla izliyor. Evet, vinç çalışmasını bitirdi. Emir Efe heyecanla izledi. Vinç şimdi toparlanıyor.
Şimdi,
Evet.
şimdi toparlanıyor.
Evet, toparlanıyor şimdi. Evet arkadaşlar. Emir Efe gibi siz de vinç ve kepçe videolarını seviyorsanız bu videoyu izleyip bize destek olabilirsiniz.
Nasıl?
Like atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Emir Efe bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Yedi, sekiz,
Şu an gürültüden anlaşılmıyor. Ne dedim? Bir dakika.
Atatürk var. Ben şey istedim.
Tamam, evet. Kepçeyi vinç izledik.
Bye bye.
Bay bay. Hoşça kalın.